Her yıl yörüngeden görebildiğimiz o Afrika tozunun yaklaşık yirmi yedi milyon tonu gökyüzünden Amazon havzasına düşer. Meğer o mükemmel bir gübreymiş. Bitkiler ve ağaçlar büyüdükçe karbondioksiti oksijene çevirir. Tek bir ağaç iki kişiye yetecek kadar oksijen üretebilir. Amazon yağmur ormanı Teksas'ın on katı büyüklükte. Dünya yüzeyindeki bütün insanların tüketebileceğinden yirmi kat fazla oksijen üretiyor. Ancak Amazon'dan dışarı bir nefeslik oksijen bile çıkmıyor. Amazon havzasında o kadar çok hayvan yaşıyor ki oradaki canlılar o oksijenin hepsini kullanıyor.
Yıllardır yağmur ormanının gezegenin akciğerleri olduğunu sanıyordum. Tabii bolca oksijen üretiyor ama hepsini kullanıyor.